Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz'i canımızdan daha çok sevmediğimiz müddetçe imanımız da kemale ermiyor. Çünkü Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Eğer diyor ben size anne babanızdan, çoluk çocuklarınızdan, yani dünyalık olarak ne varsa, hatta ve hatta öz nefsinizden daha sevimli gelmediğim müddetçe gerçek manada iman etmiş olamazsınız buyuruyor. Demek ki canımızdan daha çok sevmeliyiz ki imanımız kemale ersin muhterem müminler. Onun için Allahü Teala onu sevmenin imanın gereği olduğunu ne yapıyor? Bize bildiriyor. Tabii ki onu sevmek de sadece sözle olmaz muhterem müminler. Mevlidlerde işte onun ismi anıldığı zaman sağ elimizi sol göğsümüzün üzerine, kalbimizin üzerine götürmekle de olmaz. Veyahut canım kurban olsun senin yoluna ilahileri söylemekle de olmaz. Eğer Hazreti Peygamberimizi sevdiğimizi iddia ediyorsak, hatta canımızdan daha çok sevdiğimizi iddia ediyorsak, canım kurban olsun senin yoluna diyorsak, bir onun sünnetine uyacağız. Çünkü Hazreti Peygamberimiz benim sünnetime uyan beni seviyor demektir ve beni seven de kıyamet gününde benimle beraber olacaktır buyuruyor. Demek ki bir sünnetine uyacağız eğer Hazreti Peygamberimizi sevdiğimizi iddia ediyorsak. İkinci olarak ondan daha önemlisi onun ahlakıyla ahlaklanacağız. Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimizin ahlakı nasıldı? Hazreti Peygamberimizin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Kur'an-ı Kerim'de ne kadar güzellik varsa Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz'de mevcuttu. O yaşayan Kur'an'dı. Kur'an'ın hayattaki pratiğiydi. Hazreti Peygamberimiz vefat ettiklerinde ashab Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize gelmişler. Ya Ayşe, Resulullah'ın ahlakı nasıldı diye sorduklarında Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz ashaba, yani Peygamberimizin arkadaşlarına, ey Resulullah'ın arkadaşları, siz Kur'an-ı Kerim'i okumuyor musunuz? Resulullah'ın ahlakı Kur'an ahlakıydı buyurmuşlardır. Yani Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Kur'an'ın hayattaki pratiğiydi muhterem müminler. İkinci olarak onun ahlakıyla ahlaklanacağız ve ondan daha önemlisi de üçüncü olarak, yani Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'i sevdiğimizi iddia ediyorsak, onun getirmiş olduğu muhkem davaya, hak davaya şek ve şüphe etmeden inanacağız, yaşayacağız ve yaşanması için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız ki ancak sevdiğimizi iddia edelim.